Son dakika. Nahçıvan ve Ermenistan sınırında büyük gerginlik. Azerbaycan'dan yaralılar var. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan birliklerinin Nahçıvan'daki Azerbaycan mevzilerine açtığı ateş sonucu bir Azerbaycan birliğinin yaralandığını duyurdu. Bakanlığın açıklamasında, omzundan yaralanan Azerbaycan birliğinin hastaneye kaldırıldığı bildirildi. İki ülkenin Nahçıvan bölgesindeki sınır hattında yaşanan gerginlikten, Ermenistan'ın sorumlu olduğu belirtilen açıklamada, Ermenistan'a, provokasyonlardan ve durumu kötüleştirebilecek diğer adımlardan kaçınma ve sorumlu davranma çağrısı yapıldı. Dün Azerbaycan'ın altı Ermeni milisinin esir almasıyla birlikte bu Nahçıvan'daki kargaşanın Ermenistan tarafından bilerek yapıldığı düşünülüyor. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.